Merhaba arkadaşlar. Evet, yine birlikteyiz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Her şey güzel, gönlünüzce olsun diyorum ve açılıma başlamak için konuyu söylüyorum. Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Evet, konumuz bu. 3 farklı deste oluşturacağım ve başlıyorum destelerimi karmaya. Benden neyi saklıyor? Ben neyi bilmeliyim? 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 Evet. Benden neyi saklıyor? Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Neyi bilmeliyim?
Benden neyi saklıyor? Neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Neyi bilmeliyim? Evet, kartlarımızın seçimini yaptık. Şöyle toparlayalım. Evet, objelerimizi de seçelim hemen. Bir tane turuncu bir karemiz var. Turuncu. Bir tane şöyle yeşil bir karemiz var. Ve bir de böyle kırmızı bir karemiz var. Evet.
Evet arkadaşlar. Seçiminizi yapın. Seçiminizi yaptıysanız ben şöyle turuncu karemizle başlamak istiyorum. Bunları da kaldırayım şöyle. Evet. Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Evet. Neyi bilmelisiniz? Öncelikle bu ilişki evresinde oldukça şu dönemde, şu yaşadığınız süreçte öfkeli olduğunu bilmelisiniz. Ve aşırı bir iletişim isteği olduğunu bilmelisiniz. Bunları saklıyor sizden. Evet, kendisi çok egolu bir insan. Siz de bunun farkındasınız, biliyorsunuz. Ve bu egosundan vazgeçip harekete geçmek, bir geçiş sürecini yaşıyor şu ara ve bunu size hissettirmemeye çalışıyor. Evet, bunu sizden saklıyor. Adaletsizlik yaptığının farkında. Fakat bunu size söylememek için her yolu deneyecek. O içindeki boşluğu bir türlü dolduramamış. Ama bunu böyle sükunetle, sessizlikle maalesef size belli etmeden yaşamaya çalışıyor. İçine dönmüş, kesinlikle içine dönmüş. Ama sanki böyle etrafa çok neşeliymiş, çok hayatı dört dörtlükmüş, harika günler geçiriyormuş havası yaratıyor. Evet. İkilemleri var çünkü hayatında bir takım şeyler yıkılmış, kaybolmuş ve bitmiş. Ve bu ikilemleri, bu yıkıntıları, yani kendisiyle yüzleşmeyi erteliyor. Yani bir takım kayıplar yaşamış ama bu kayıpları hala kabullenmek istemiyor. Belki de size bunları yansıtmıyor. Belki de haberiniz yok. Belki de sizden saklıyor.
Evet, denk olduğunuzu düşünüyor ki bunu da sizden saklamış olabilir. Ve şunu da düşünüyor, o benim gerçek aşkımdı, onunla bir aile olabilirdik. Evet, zihninden bunlar geçse de harekete geçmiyor. Şu anda asılan adam pozisyonunda duruyor. Çok denktik, biz birbirimiz için yaratılmıştık, o biz birbirimizin gerçek aşkıydık. Çok güzel bir aile kurabilirdik, birlikte olabilirdik diyor ve bunu da size söylemiyor, bunu da saklıyor. Evet, bunları bilmeniz gerekiyor ama o söylemediği ve göstermediği için bunları bilemiyorsunuz. Yanlış seçimler yaptığını, şansını kaybettiğini düşünüyor. Kendi kendini çok fazla yargılıyor. Evet, kayıplar yaşadım diyor ve çok üzgün. Önüne gelen fırsatların hiçbirini göremiyor. Tutkusu had safhaya ulaşmış. Bunların hepsini sizden saklıyor. Evet, bunları bilmeniz gerekiyor. Bunların hepsini sizden saklıyor. Evet, bu bir takım yanlış seçimler yapmış ve buna da çok fazla öfkeli. Evet, iletişim isteği var ve bunu da sizden saklıyor maalesef. Evet, ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Evet, bu söylediklerimin hepsini sizden saklıyor. Turuncu kareyi seçen arkadaşlarımız. Evet. Kartlarımızı hemen toplayalım. Ve yeşil kareyi seçen arkadaşlarımız. Hemen açılıma geçelim. Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Evet, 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 evet. Sizden neleri saklıyor?
Ben neyi bilmeliyim? Benden neleri saklıyor? Öncelikle size adım atmak istediğini söyleyebilirim. Çünkü gerçekten şu anda paramparça olmuş. Resmen deliye vurmuş. Çünkü ruhsal bir çöküntü yaşıyor şu anda. Sizden haber bekliyor. Evet, sizden haber beklese de bunu göstermiyor. İçinde yaşıyor bir takım şeyleri. Zafer kazanmak istiyor ama kendini kontrol edemiyor. Süreci kontrol edemiyor, sizi kontrol edemiyor. Muhakeme yapıyor. İşte diyor şöyle, işte böyle, bu kadersel bir süreçti, bu böyle olması gerekiyordu diyor, diyor, diyor. Kendi kendine çok fazla muhakeme yapıyor. Ama çok acı çekiyor ve acıları gittikçe de artan bir grafikte yukarıya doğru çıkıyor. Ve düşüncelerinde karşılık bulamayacağını ve vuslata, yani kavuşmaya erişemeyeceğini düşünüyor. Bu da onda daha fazla bir acıya sebep oluyor. Sizin onu sevdiğinizi çok iyi biliyor. Aslında barışmak da istiyor ama bu barışmanın akabinde yaşayacağınız bir takım şeyler, bir takım düşmanlıklar, bir takım önyargılar, bir takım tartışmalar, bir takım birbirine suçlayıcı tavırlar. Evet, bunları düşündükçe maalesef kendini yorgun hissediyor ve bir şey yapmamaya karar veriyor. Halbuki çok istiyor, çok fazla istiyor. Bunları sizden saklıyor. Çok acı çekiyor, bunu sizden saklıyor. Barış istiyor ama bunu sizden saklıyor. Ve bir zafer kazanmak istiyor. Sizin üstünüzde kontrol kurmak istiyor ama bunu sizden saklıyor. Ve çok emek çektiğini düşünüyor. Çok emek çektiğinizi düşünüyor. Kendi içinde bir takım öfke patlamaları yaşıyor. Bir kararsızlıkları var. Bir karar vermekte zorlanıyor. Bir karar veriyor, akabinde 10 dakika sonra tekrar cayıyor. Böyle dengesiz tutumları var. Bu dengesiz tutumları siz fark ediyor olabilirsiniz ya da etmiyor olabilirsiniz ama böyle bir durumu var. Bir takım kıyaslamalar yapıyor arkadaşlarıyla, kendisi arasında, sevgilileri, o arkadaşlarının sevgilileriyle sizin aranızda bir takım kıyaslamalar yapıyor. Aslında sizin aranızdaki aşkın ne kadar büyük olduğunun bu kıyaslamalar sonucunda farkına varıyor ve bu onda daha da büyük bir nasıl diyeyim, Demoralizasyon yaratıyor. Moral olarak çöküyor. Daha çok çöküyor. Onlar bu işleri götürürken biz böyle bir aşkla nasıl bu işi götüremedik şeklinde bir kıyaslaması var ve bayağı bir üzgün. Yani merkezde sırtından kılıçları yemiş, yerde yatan, hiçbir şeye hali mecali olmayan üzgün bir insan var burada. Evet, bunları sizden saklıyor arkadaşım. Yeşil kareyi seçenler, evet, açılım bu şekildeydi. Ne kadar çok şey saklıyor bunlar. Evet. Kırmızı kareyi seçen arkadaşlarımız. Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Ben neyi bilmeliyim? Benden neyi saklıyor? Evet. Evet. Bir araya gelmeniz, birlikte olmanız, aynı haneyi paylaşmanız, bunlarla ilgili bütün anahtarın sizde olduğunu düşünüyor. Ve bununla ilgili bir çözüm arayışında kendini baskı altında hissediyor. Ve sanki bu ilişkide zorlanan tarafın kendisi olduğunu ve daraldığını ve bu ilişki sırasında çok fazla sıkıntı yaşadığını düşünüyor. Özellikle biraz sizin sözleriniz kırıcı olmuş olabilir ve onu gerçekten incitmiş olabilirsiniz. Sizin sözleriniz onu kırdığı için yalnız kalma ihtiyacı duymuş ve bir takım şeyleri de saklamış sizden. Bilmenizi istememiş ve aranızda bir takım sırlar oluşmuş. İletişim ihtiyacı var, çok fazla istiyor bunu ama bir yandan da Onun kalbi kırık, gerçekten kırık ve aslında ilişkiyi devam ettirmek istiyor ama sizin sözleriniz de onu çok etkilemiş açıkçası. Çok yara aldırmış. Siz gittikten sonra gerçekten hayatı berbat olmuş. Ve hatta o kadar berbat olmuş ki bu sadece duygusal bağlamda değil, finansal bağlamda da bir takım kötü gidişata sebep olmuş. Ve kendini böyle bir kafeste gibi hissediyor. Hani böyle bir yere kapatılmış, hiçbir şey yapamayacak durumda gibi hissediyor. Bir yandan da sizin üzüldüğünüzün de farkında ama bu anlaşmazlık ve çatışmadan kaçıyor ve bu belirsizlik ve süreci hiçbir şekilde yönetememe, bu olayların böyle durma noktasına gelmesini de maalesef seyirci kalıyor. Gerçekten kırgın bir insan var karşımızda. Kaçış içinde, bir takım telaşeler içinde, kendini kafeste hisseden ve kavuşamayacağınız yönünde, bu ilişkiyi yürütemeyeceğiniz yönünde, bu ilişkinin başarısız olacağı yönünde korkunç bir öngörüsü var. Yani öyle düşünüyor. Dolayısıyla da bir şey yapmak için şu anda herhangi bir şey yapmıyor. Yalnız kalma ihtiyacında kaçıyor yani. Sizden kaçıyor, ilişkiden kaçıyor, insanlardan kaçıyor. Kendini bir çeşit inzivaya çekmiş. Evet, durum bu arkadaşlar. Durum bu. Gerçekten şu anda bu ilişkiyle ilgili bir şey yapacak durumda değil. İstiyor ama o kadar çok kırılmış ki bir şey yapmak ona çok zor geliyor. Evet, kırmızı desteği seçen arkadaşlarımızın da bu şekildeydi. Evet, benden bugünlük bu kadar. Her şey güzel gönlünüzce olsun. İstediğinizden de daha güzel olsun. Hoşça kalın.